Bu bölümümüzde de Birinci Dünya Savaşı'nın sonunu getiren gelişmelere değineceğiz ve Birinci Dünya Savaşı'nı bitireceğiz. Tabii ilk olarak Birinci Dünya Savaşı'nın biz nedenlerinden bahsettik. Arkasından Osmanlı Devleti'nin savaşa giriş sürecine, giriş nedenlerine değindik. Ve Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği, savaştığı cephelere değindik. Taarruz cepheleri olarak Kafkas ve Kanal cephesinde istenen başarılar elde edilememişti. Arkasından yine Irak, Hicaz, Yemen, Filistin, Suriye cephesinde İngiltere'nin taarruzlarını gördük. Hatta Irak cephesinde Rusların da varlığına değindik. Ve Orta Doğu'daki özellikle Hicaz'daki Şerif Hüseyin faktörünün İngilizler saflarında yer almasının da savaş kaybında tabii ki etkili olduğuna vurgu yaptık. Tabii Irak cephesinde özellikle Kutul Amare ki önemliydi. Burada özellikle Halil Kut Paşa'nın General Townsend ve ordusunu esir alması İngiltere tarihinde Yorktown muharebelerinden, Yorktown kuşatmasından sonraki en büyük toplu teslim oluştu. Ki İngiltere tarihinde Kutul Amare bu açıdan önemlidir. Tabii Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti'nin büyük bir mücadelesi olmuş. İngiliz-Fransız donanmalarının geçmesine izin vermemişti. Aynı zamanda kara harekatına da engel olmuştur ve çok büyük fedakarlıklarla Osmanlı Devleti Çanakkale'yi geçit vermeden savunmuştur. Tabii burada Almanya'nın özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda yeteri kadar Osmanlı Devleti'ne destek veremediğini de görüyoruz. Hatta savaş esnasında kendileri açısından da istedikleri şekilde gitmemiştir muharebeler. Ki Marne Muharebesi'nde takılmaları ilerlemelerini durdurmuştu. Schlieffen planından bahsetmiştim. O planı gerçekleştiremediklerinden dolayı istedikleri sonuçları alamamışlar ve savaştan aslında beklenen olmamıştı Almanlar açısından. Rusya'daki devrimden bahsettik ve bu devrimle beraber bir nevi Brest-Litovsk anlaşması yapılarak Osmanlı Devleti'nin bu cephede rahatladığına vurgu yaptık. Yani savaştan Rusya çekilmişti devrimden sonra ve bu cephede en azından bir rahatlama sağlanmıştı. Gizli anlaşmalara vurgu yaptık. Burada özellikle savaş esnasında ileride çıkabilecek problemleri oluşumunu engellemek için İngiltere, Fransa, İtalya ve McMahon dediğimiz Şerif Hüseyin ile McMahon arasında yapılan da anlaşmalar vardı. Bunlara baktığımız zaman İstanbul Anlaşması, Londra Anlaşması, Petrograd Protokolü, arkasından Saint Marian ve McMahon gibi önemli anlaşmalara, gizli anlaşmalara vurgu yaptık. Ki Rusya'da devrim olunca da bu anlaşmaları açığa çıkaran da Rusya olmuştu. Tabi dediğimiz gibi bu anlaşmaların temel amacı da ileride çıkacak problemleri ortadan kaldırmak, paylaşım problemlerinin çıkmasının önüne geçmekti. Tabi burada savaşın sonunu getiren en önemli gelişmelerden birisi Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesidir. Amerika Birleşik Devletleri savaşa neden girdi?
Özellikle Alman Dışişleri Bakanı Zimmermann'ın Japonya ile ve Meksika ile iletişim halinde olduğunu, telgraflar gönderdiğini ve bu telgrafların Amerikalılar tarafından ele geçirilmesiyle beraber Almanya, Amerika Birleşik Devletleri savaş açar. Biz buna Zimmermann telgraf olayı diyoruz. Yani Meksika ve Japonya'yı kendi saflarına çekmek için iletişim kuruyorlardı. Bunun ele geçmesiyle başlar. Bunun dışında Alman denizaltılarının Lusitania adlı İngiltere'ye giden Amerikan yolcu gemisini batırmış olması da Amerika'yı çok fazlaca kızdırmıştı. Ve sonuç itibariyle Amerika İttilaf Devletleri grubunda savaşa girer. Yani İngiltere, Fransa ve İtalya'nın yanında yer alacaktır. Tabi savaşın dediğimiz gibi zaten sonlarına doğru gelinmiştir. Lakin şunu söyleyelim. Amerikan ekonomisi ve Amerika'nın özellikle askeri anlamdaki desteğiyle beraber daha da hızlanacaktır bu süreç. Tabi ilk olarak Bulgaristan çekilecektir ki kendileri Çanakkale muharebelerinden sonra ittifak grubu içerisinde yer almıştı. Yani Osmanlı, Almanya, Macaristan, Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu saflarında yer almıştı. Ve sonuç itibariyle Bulgaristan Ateşkes Antlaşması savaştan çekilen ilk devlet olur. Daha sonra Almanya, Avusturya, Macaristan ve Osmanlı İmparatorluğu da savaştan çekilecektir. Osmanlı Devleti de Mondros Ateşkes Antlaşması'yla savaştan çekilecektir. Ahmet İzzet Paşa hükümeti kurulacaktır ve bu hükümet barış görüşmelerine, yani ateşkes görüşmelerini başlatacaktır. Ve sonuç itibariyle de Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti barış sürecine girecektir. Tabi bunlar ateşkes anlaşmaları, bundan sonraki süreçte yapılacak barış anlaşmalarının görüşülmeye başlandığına bakacağız. Buraya kadar olan kısımla ilgili genel bir özet çizdim. Burada özellikle Amerika'nın savaşa girişi ve savaşın sonlandırılmasındaki etkisi, Zimmermann telgraf olayını ve Lusitania adlı önemli geminin batırılması olayını unutmamamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda